Peygamberler kabzedildikten sonra ruhları kendilerine iade edilir ve onlar şehitler gibi Rableri katında yaşarlar. Beyhaki'nin Kitabul İtikad'da belirttiği gibi. Kurtubi Tezkire'de şeyhinden naklen der ki, ölüm yokluk değil, bir halden diğer bir hale intikal etmektir. Buna şehitlerin katledilip ölümlerinden sonra diri olmaları, rızıklanmaları, ferahlanmaları, müjdelenmeleri delildir. Bütün bu sıfatlar dünyadaki hayat sahiplerinin sıfatlarıdır. Şehitler böyle olunca peygamberler evla tarikiyle buna daha hak sahibidirler. Nitekim yeryüzünde peygamberlerin cesedini yemek haram kılınmış. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem İsra gecesi Beytül Makdis'te ve semada peygamberler ile bir araya gelmiş, Musa aleyhisselam kabrinde kıyam halinde namaz kılarken görmüş. Kendisine selam verenlerin selamını cevaplayacağını haber vermiştir. Bu ve başka deliller ile peygamberlerin ölümleriyle aslında bizim idrak edemediğimiz yere kaybolmaları, meleklerin mevcut ve diri olmalarına rağmen görülemediği gibi onların da mevcut ve diri olduğu kesin bir surette sabit olmaktadır. Allah kerametini velilerin dilediğine tahsis eder. Evet, aslında alem içinde, alemlerde yaşıyoruz. Her birimiz aslında farklı boyutlarda yaşıyoruz ve farklı idraklerdeyiz. Kimisi bambaşka bir şekilde idrak ediyor. Kimisinin perdesi var, Rabbim öyle nasip etmiş. Kimisi de apaçık bir şekilde görüyor. Bu tamamen Rabbin nasibiyle, Rabbin seçmesiyle alakalı. Bu yüzden lütfen idrak edemediğimiz şeyleri de yok var sayamayız. Buna dikkat edelim. El-Barizi'ye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra diri olup olmadığı soruldu ve şöyle dedi. Şüphesiz o diridir. Fakih, usul alimi, Şafilerin şeyhi, Üstaz Ebu Mansur Abdülkahir El-Bağdadi bir eserinde der ki, arkadaşlarımızdan muhakkik kelamcılar vardır ve dediler ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vefatından sonra diridir. Ümmetin hayırlı amelleri ile sevinir ve isyankarların isyanı ile mahzun olur. Ona salat edenin salatı ulaştırılır. Şüphesiz peygamberler toprak olmaz, yeryüzü onlardan bir şey yiyemez. Musa aleyhisselam kendi zamanında vefat etmiş olmasına rağmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu kabrinde namaz kılarken gördüğünü haber vermiştir. Miraç hadisinde şüphesiz Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onu 4. semada, Adem aleyhisselamı dünya semasında görmüş, İbrahim aleyhisselam ona merhaba sahih evlat ve salih peygamber demiştir. Bu bizim için sağlam bir delildir. Deriz ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nübüvvetiyle vefatından sonra da hayat sahibidir. Üstadın sözü bitti.
Peygamberlerden bir cemaat görmüş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve onlara namazda imamlık etmiştir. Doğru sözlü haberci sallallahu aleyhi ve sellem salatlarımızın kendisine arz edildiğini, selamlarımızın tebliğ edildiğini, Allah'ın yeryüzüne peygamberlerin cesetlerini yemeyi haram kıldığını haber vermiştir. Nitekim onların hayat sahibi oluşunu ispat için bir kitap yazdık ve ismini şöyle verdik. Allah'ın peygamberi Resulü seçilmişi mahlukatının en hayırlısı sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonraki hayatı. Bu Beyhaki El-İtikat isimli eserdir. Beyhaki'nin El-İtikat adlı eseridir. Allah'ım bizi onun sünneti üzere yaşat. Ümmetimizi onun milletinden kıl. Onunla bizi dünyada bir araya getir. Şüphesiz sen her şeye kadirsin. Burada da işte Barizi'nin cevabı bitti şeklinde. Velilere halleri iade edilir. Göklerin ve yerin melekutunu müşahede ederler. Peygamberlerin ölü değil, diri olduğunu görürler. Tıpkı Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Musa aleyhisselam'ı kabrinde seyretmesi gibi. Nitekim peygamberlere mucize olarak caiz olan şeyin veliler için keramet olmasının caiz olduğu ikrar edilmiştir. Bunu ancak cahil inkar eder. Peygamberlerin hayatı hakkında alimlerin pek çok delilleri vardır. Biz bu kadarıyla yetiniyoruz. Evet, İmam Es-Suyuti'nin Kainatın Sırları isimli eserinden okuduklarım sahih hadislerdir. Kaynakçasını açıklamalar kısmına yazıyor olacağım. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim razı olduğu kullardan olmayı bizlere de nasip etsin. Beşerden İnsana kanalından şimdilik eyvallah.